Eee, yoğun bir yıldı, güzel bir yıldı. Tabii ki çok yaşadığımız kötü şeyler de oldu yıl içinde ülkece ama, eee, yeni yılın inşallah artık böyle sağlıkla, güzellikle, bereketiyle gelmesini diliyorum. Eee, güzel işler, eee, güzel mutluluklarla dolu olmasını diliyorum. Eee, biz çalışmaya devam ediyoruz. Yani şu anda, eee, film projesindeyiz. O da çok güzel gidiyor. Geçtiğimiz yılda hem, eee, evlendim, <chuckles> öyle söyleyeyim. Yani güzel geçti benim için. Özel hayatımda da çok güzel geçti, iş hayatımda da çok güzel geçti. Çalışmalarımın karşılığını aldığım bir yıl oldu açıkçası. Eee, bundan sonra da daha güzel olacak diye ümit ediyorum. E, işimi çok seviyorum. Eee, Cedi de işini çok seviyor. O yüzden biz kendi içimizde bir denge yaratmaya çalışıyoruz. Eee, işimi bırakmam gibi bir şey söz konusu değil. Eee, proje bazlı, işte, eee, gönlümüze yatan şeylere göre öyle gidip gelme şeklinde olacak diye düşünüyorum şimdilik. İkimiz de orta bir denge bulmaya çalışıyoruz açıkçası. Eee, çünkü ikimiz de bir bireyiz ve ikimizin de hani çok, eee, güzel kariyerleri var. Eee, o anlamda yapacağımız şeylerde tabii ki birbirimize danışıyoruz. Eee, ama hiçbir zaman birbirimizin hayatında işimizle ilgili bir engel değiliz. Her zaman desteğiz o konuda. Açıkçası şanslı olduğumuz, ikimiz için de şanslı olduğumuz şeylerden biri belki o. E, bir baskınlık söz konusu değil. E, dediğim gibi her şeyi konuşarak ve ortak bir paydada buluşmaya çalışarak, ikimizin de faydalarını ve zararlarını gözeterek, eee, karar vermeye çalışıyoruz. O anlamda çok dengeli bir ilişkimiz var diyebilirim. Sahneyle ilgili bir durum hiçbir zaman olamaz. Çünkü, eee, bu benim işim ve ne gerekiyorsa, o karakter neyi gerektiriyorsa yapmam gereken şeyi her zaman yaparım ve Cedi de zaten bana her zaman destek olur. Eee, ama tabii ki proje seçiminde benim gönlüme yatıyorsa onunla paylaşıyorum. Hani o da zaten benim mutlu olacağım bir şeyi her zaman destekliyor.